Sen mahkumu gardiyan. Kaç zaman öyle geçti, kolay mı?
Diyorum ki ayrılayım cezaevinden, başka bir iş yapayım.
Aa.
Soğudum iyice.
Dün konuştuk. Ayrılma Kemal Bey.
Biliyorum, biliyorum da. Kevser'e de anlattım. Dün hem Ahmet Bey hem Perihan ayrılma, içeridekilerin kimsesi kalmadı dedi ama... Bilmiyorum ki.
Sen mi dedin yoksa madem müdür olmayacaksın ayrıl deyi?
Aa, der miyim öyle şey ya?
Demedi sağ olsun. Eskisi gibi düz gardiyan ol, bizimkileri de faydan olur dedi. Hatta dedi ki, orada müdürlük zor, sen vicdanlı adamsın dedi. Yapamazsın dedi.
O tam Ekrem'e göre. Onda vicdan ne gezer.
Çabuk çabuk çabuk. Geç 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 geç. Yerleş. İğneden ipliğe her şey aranacak. Delici, kesici. Ne varsa alınacak. Fotoğraf, mektup, yazılı hiçbir şey kalmayacak. Anlaşıldı mı?
B iki, çık. Arama var.
İnsanın eşyasını alayım mı?
Bir şey olmaz, bırak kalsın.
Hay Allah, nereden çıktı şimdi bu?
Ne oluyor ya? Kalk hadi.
Sallanmayın çabuk.
Ne araması şimdi bu?
Çık çık çık! Çık dışarı! Çık! Oyalanma! Çık çabuk!
Vay!
Ha, vay ya. Alıştınız rahata. Aşağı doğru, aşağı! Çık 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 çık! Siz üçünüz indirin bunları aşağı.
Ay gene ne oluyor Ekrem?
Soru yok Zinet Kara. Soru yok. Bitti o günler. Aşağı.
Ama niye? Ara bakalım ne bulacaksan.
Ee, ben boya isteyecektim ama.
Şimdi sırası değil gözüm. Aşağı, aşağı. Girin içeri. Ha! Her şeyi dağıt. İndir. Çiçeklerin topraklarına da bakın. Çekmeceleri indir, indir. Çıkar çarşafları, her şeyi.
Yatakların altına. Yastıkların içine de bakın. Bu dergilerin arasına. Gazetelere, her şeye. İyi bakın.
Alabilirim onun eşyasını. Hep yapıyorlar mı bunu?
Bazen.
Ne arıyorlar ki?
Sen de saçma sapan sorular sorup durma. Beş yıldızlı otel mi burası? Kızım arama, bahane bahane. Maksat eziyet.
Yani o hengamenin ortasında boya sordun ya, vallahi helal olsun sana.
Boya mı sordu? Ne boyası?
Saç boyası.
Bana bak. Sen öyle saf görünüyorsun ama... yine olayın mısın yoksa?
Yok canım.
İyi bak, iyi bak. Onları da yataklara indir. Ver bakayım sen onu bana.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Ekrem Bey'den haber var mı?
Ekrem Bey geldi.
Geldi mi? Ne zaman?
Biraz oluyor.
İyi bak Zinet Sultan. Belki son görüşün olur.
Ee, yani sen şimdi ne diyorsun Ekrem?
Göreceksin Zinet Kara. Az kaldı. Sokun bunları Sema Hanım. Sokun içeri. Aç kapıyı. Geri.
Ekrem Bey!
Geliyorum efendim.
Tamam, çıkabilirsiniz. Girin içeri.
Ya biberondan ne istediniz be?
Kapat kapıyı.
Keşke alsaydım Nisan'ın eşyasını. Hale bak. Sütü de dökmüşler. Ne içecek bu çocuk?
Vah vah.
Yasemin. İşte tam da bunun için yapıyorlar. Yok öyle çökmek. Hepinize söylüyorum. Sen ver Nisan'ı bana. Getir. Bu çocuk acıkmadan artık bisküvi mi bulursun, ekmek içi mi ıslarsın? Ne bulursan bul. Bir de bu ağlamasın. Gel bana, gel bana, gel bana, gel. Aa.
Durma böyle, toparlan hadi.
Ben bunu istemiyorum.
Hiçbirimiz istemiyoruz. Kim ister ki bunu? Hadi, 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 hadi. Canlanın biraz, canlanın. Hadi. Hadi kalkın.
Nisan aç. Neydi bu sabah sabah?
Ekrem'in tepesi atmış bir şeyleri. Çıkar kokusu yakında.
Onun ne hesabı var ki bizim Ahmet'te?
Bilmiyorum. Ama belli ki bizim Ahmet basmış bunun kuyruğuna.
Başına bir iş gelmesin de.
Bir şey olmaz ona.
Ya durduk yerde ne diye kaçırsın sizi Ekrem Bey? E sonra da bıraktı diyorsunuz. Kim inanır bu hikayeye?
Vallahi aynen dediğim gibi oldu. Geldi masama oturdu. Sonra da dedi ki buranın balığında iş yok. Gel seni başka bir yere götüreyim.